Kıymetli dostlar, sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugün 7. ünitenin 1. metnini tahlil etmek üzere yeniden birlikteyiz. İşleyeceğimiz parçanın konusu El-Musika Şa'biyye, yani halk müziği olacak. Öncelikle bir kez okuyalım, ardından da tahlil etmeye çalışalım. İnnel musika şa'biyye hiyel musika alleti yetenâkaluhâ âmmetun nâsi şifâhen. Ba'duhâ yeteallaku bil gınâi ve'r-raks ve ba'duhâ yu'zefu lil istimta'i fakat. Ve ba'duhâ yekûnu lehu etherun diniyyun kel muveşşahât. Ve hiye musika basitatun ve ba'idetun anit taqidatil musikiyetil hadîse التي أصبحت فنا واسعا يحتاج إلى دراسة وتخصص. كانت الموسيقى الشعبية في القديم لبسطاء الناس أو للطبقات الأمية في المجتمع، تحرك مشاعرهم وتعبر عن انفعالاتهم وآمالهم وآلامهم وأفراحهم وأحزانهم. وقد درست هذه الموسيقى البسيطة في العصر الحاضر ودون بعضها، فأصبحت مناسبة لأذواق الجماهير إلا بعض الأشخاص ذوي الأذواق الخاصة. وغالبا ما تكون آلات الموسيقى الشعبية بسيطة كالناي والمزمار والربابة، ولكل قوم آلات شعبية خاصة بهم. ونستطيع أن نقول إن الموسيقى صوت المشاعر الإنسانية، وما هذه الآلات الموسيقية إلا أدوات للتعبير عن تلك المشاعر. وكلما كانت هذه الموسيقى صادقة كانت جميلة ورائعة. فالأنغام الحزينة لا تطرب إلا الإنسان المتألم، لأنها تعبر عن إحساسه، وكذلك الأنعام السعيدة والمفرحة لا تطرب إلا الإنسان المسرور. إنها نداء القلب وأنين الروح وصوت المشاعر. Evet, şimdi parçamızı tahlil etmeye başlayalım. İnnel musika şa'biyete. Halk müziği. Bakın burada halk anlamına gelen şa'b kelimesi ismi mensupla birlikte sıfatlaştırılmış. Biraz önce biz çevirirken sıfat tamlaması değil de isim tamlaması şeklinde çevirdik. Bu bir tercüme tekniğidir arkadaşlar. Arapçada buna benzer isimler ismi mensupla sıfatlaştırılabiliyor. Fakat Türkçe'ye çevirirken bazen sıfat karşılığını bulabiliyoruz, bazen de bulamıyoruz. Eğer sıfatlaştırılan o kelimenin, ismin Türkçe'de sıfat karşılığı yoksa biz o tamlamayı sıfat tamlaması değil de isim tamlaması biçiminde Türkçe'ye aktarıyoruz arkadaşlar. Halksal müzik gibi bir şey olmadığı için, yani bu kelimeyi sıfatlaştıramayacağımız için halk müziği şeklinde isim tamlaması biçiminde Türkçe'ye aktardık.
İnnel musika şabiyete. Halk müziği hiyel musika. Müziktir. Burada bakın arkadaşlar, innenin ismi el musika, öznemiz bu. Haber de el musika, innenin haberi de yine el musika kelimesi olmuş. İnnenin ismi ile haberi arasına bakın fasıl zamiri girmiş. Haber marife geldiği için fasıl zamirini araya koymuşlar. Şimdi el musika kelimesinin haberin bir sıfatı var ve bu cümle halinde geliyor. Dolayısıyla marife bir kelimeye cümle halinde sıfat vermek istediğimiz zaman ismi mevsul kullanıyorduk. Bunu defalarca görmüştük. Elleti yetenakaluha ammetun nasi şifahen. Bu fiil arkadaşlar nakale kökünden geliyor. Tefaül babına aktarılmış. Nakale, nakliye kelimesinden, nakletmek kelimesinden bunu biliriz arkadaşlar. Tefaül babının tıpkı mufaale babı gibi bir özelliği var. İşteş olma anlamı taşıyor bu tip fiiller. Yetenakalu şifahen, bunu birlikte Türkçe'ye çevirelim. Dilden dile aktarmak şeklinde çevirebiliriz. Tabi burayı sıfatlaştıracağız. Şurada da yetenakalu fiilinin failini görüyoruz. Ammetun nas. Amme arkadaşlar avam için kullanılır. Sıradan halk için kullanılır. Şöyle diyelim. Avamın, sıradan halkın dilden dile dolaştırdığı, naklettiği müziktir. Ba'duha yeteallaku bil gınai ve raks. Bunlardan bazıları, halk müziğinin bir kısmı yeteallaku bil gınai ve raks. Teallaka yeteallaku alaka kökünden geliyor arkadaşlar. Bu fiil bi harfi ceriyle kullanılır. Bir şeyle alakalı olmak, alakalıdır şeklinde çevirebiliriz. Bu müziklerden bazıları şarkı ve dansla alakalıdır. Ve ba'duha yu'zefu lil istimta'i fakat. Bazıları da bu halk müziğinin bir kısmı da yu'zefu çalınır. Bir enstrümanı çalmak derken bu fiili kullanıyoruz arkadaşlar. Azefe, yazifu, mastarı azfun, bir enstrümanı çalmak anlamında. Bazısı da yuzefu çalınır lil istimta'i fakat. Sadece keyfine, zevk almak için çalınır. Yani içinde dans ya da şarkı, güfte yoktur. Ve ba'duha yekunu lehu etherun diniyyun kel muveşşehat. Bazılarında ise dini bir etki ya da dini bir muhteva olur diyebiliriz. Kel muveşşehat. Muveşşehat özellikle Endülüs'le birlikte anılır. Endülüs'teki halk şarkılarını, halk türkülerini ifade eder. Ve hiye musika basitatun ve ba'idatun anit taqidatil musikiyetil hadise.
Ve hiye yine halk müziğini tanımlamaya devam ediyor. Musika basitatun ve ba'ide. Musika kelimesi arkadaşlar müennes bir kelimedir. O yüzden bakın sıfatı da müennes geldi. O yani halk müziği basit ya da sade diyebiliriz. Sade bir müziktir. Ve ba'idetun anit takidatil musikiyetil hadise. Ve modern müzik karmaşasından, modern müziğin girifliğinden uzaktır. Şimdi modern müziğe bir sıfat daha geliyor. Elleti esbahat fennen vasi'an yahtacu ila dirasetin ve tahassus. Elleti esbahat olan ya da haline gelen, fennen vasi'an geniş bir sanat olan, geniş bir sanat haline gelen, yahtacu ila dirasetin ve tahassus inceleme ve ihtisasa ihtiyaç duyan ya da inceleme ve ihtisası gerektiren geniş bir sanat haline gelen modern müziğin girifliğinden uzaktır. كانت الموسيقى الشعبية في القديم لبسطاء الناس أو للطبقات الأمية في المجتمع. Halk müziği kânet idi. Fil kadim eskiden halk müziği idi. Li busata'in nas. Basit insanlar, sade insanlar ya da sıradan insanlar diyebiliriz. Sıradan insanlar içindi. Ev lit tabakatil ummiyeti fil muctema. Ya da toplumda ümmi yani okuma yazma bilmeyen kesimler içindi. Tuharriku meşairahum ve tuabbiru an infialatihim ve amalihim ve alamihim ve afrahihim ve ahzanihim. Onların duygularını harekete geçirir, coşturur. Ve tuabbiru an infialatihim, onların heyecanlarını ifade eder. Ve amalihim, emellerini, isteklerini ve alamihim, acılarını ve efrahihim ve ahzanihim, sevinçlerini ve üzüntülerini ifade ederdi. وَقَدْ دُرِسَتْ هَذِهِ الْمُوسِيقَى الْبَسِيطَةُ فِي الْعَصْرِ الْحَاضِرِ. Modern çağda bu basit müzik incelendi, araştırıldı. Derase fiili arkadaşlar bir ilim tahsil etmek, bir yerde okumak ya da bir şeyi detaylıca incelemek, araştırmak, üzerine araştırmalar yapmak anlamına gelen bir fiil. Ve duvvine ba'duha, bazısı o müziklerden bazıları tedvin edildi. Yani bir araya getirildi, cem edildi. Fe asbahat munasibeten li ezvaqil cemahir. Ve halkın, kalabalıklar demek, cemahir, kalabalıklar ya da halk diyebiliriz. Ve halkın zevkine, zevklerine uygun hale geldi. Esba fiilini oldu ya da haline geldi, hale geldi şeklinde Türkçe'ye aktarıyorduk. Halkın zevklerine uygun bir hale geldi. İlla ba'dal eşhasi zevil ezvâkil khassa.
Ancak bazı özel zevk sahibi kişiler müstesna ya da bazı özel zevk sahibi kişiler dışında halkın zevklerine uygun bir hale geldi. Ve galiben ma tekunu alatul musika şa'biyeti basitaten. Galiben ma genellikle, buradaki ma arkadaşlar galiben kelimesiyle ilintili, bununla alakalı. Böyle ifadeler görebilirsiniz. Kethiran ma, kalilen ma, galiben ma. Bunu sonraki fiilin olumsuzluk edatı olarak düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Yoksa tam tersi bir anlam ortaya çıkar. Ve galiben ma genellikle tekunu alatul musikati şabiyye. Halk musikisinin, halk müziğinin enstrümanları basitaten, basittir, basit olur. Şimdi örneklendiriyor. Kennayi, ney gibi, vel mizmari, kaval gibi, ve rababe ve kemençe gibi. Ney, kaval ve kemençe gibi basittir, basit aletlerdir. Ve likulli kavmin alatun şa'biyyetun hassatun bihim. Bu cümle bakın harficerle başlıyor arkadaşlar. Harficerle başlayan cümlelere çok dikkat edeceğiz. Bu cümlelerde arkadaşlar harficerin etkilediği kelime ya da tamlamadan sonra şöyle bir çizgi koyun ve bakın isim gelmişse arkadaşlar orası müpteda olur ve haber başa geçmiş demektir. Fiil gelirse o fiilin zarfı başa geçmiş diye düşüneceğiz. Burada isim geldiği için onu da merfu biçimde okuyoruz. Buranın müpteda, muahhar müpteda, şuranın da mukaddem haber olduğunu ifade etmiş olalım. Ayrıca bu tip cümlelerde arkadaşlar li, leda ya da inde gibi harfi cer ya da zarfları görürseniz o cümlede bir de aitlik olduğunu bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunları çevirirken sonuna in, nin, nun, nün gibi bir aitlik ifadesi ekleyip sonra da vardır diyeceğiz. Şunu da eklemek isterim. Bu tip cümlelerde müptedası haberi yer değiştiren cümlelerde genellikle cümleye vardır vurgusu geliyor. لِكُلِّ قَوْمٍ آلَاتٌ شَعْبِيَّةٌ. Tüm halkların vardır. Neyi vardır? Alatun şabiyetun. Yerel diyebiliriz burada. Yerel enstrümanları vardır. Hassatun bihim, kendilerine mahsus, kendilerine özel yerel enstrümanları vardır. Ve nestati'u en nekul. Şöyle diyebiliriz ya da şöyle dememiz mümkün. İnnel musika savtul meşairil insaniye. Müzik, yine innenin ismi ve haberinden oluşmuş bir cümle. Müzik insan duygularının sesidir. وَمَا هَذِهِ الْآلَاتُ الْمُوسِقِيَّةُ اِلَّا أَدَوَاتٌ لِلتَّعْبِيرِ عَنْ تِلْكَ الْمَشَاعِرِ.
Burada ma artı illa kullanılmış. Burada bir kasır üslubu var. Bir vurgu söz konusu. Ve ma hâzihil âlâtul musikiyye. Bu müzik aletleri değildir diyor. İlla ancak şudur diyor. Biz tabi bunu çevirirken şundan ibarettir ya da sadece ve sadece şöyledir gibi bir anlam vereceğiz. Bu müzik enstrümanları araçlardan ibarettir diyebiliriz. لِلتَّعْبِيرِ عَنْ تِلْكَ الْمَشَاعِرِ. O duyguları ifade etmek için bir takım aletlerdir. Bazen nekra kelimeleri Türkçe'ye aktarırken bir takım gibi bir sıfat vermek mümkün. Ve kullama kânet hâzihil musîkâ sâdikatan kânet cemîleten ve râi'a. Kullama ile alakalı şöyle bir çeviri metodu izleyebiliriz. Her ne kadar nokta noktaysa o kadar şöyle şöyledir diyebiliriz. Şimdi uygulayalım. Bu müzik ne kadar gerçekçiyse o kadar güzel ve harika olur. Bu şekilde çevirebiliriz. Fel engamul hazinetu la tutribu illa'l insanel muteellime. Engam, nagam kelimesinin çoğulu melodiler, ritimler anlamında. Hüzünlü ritimler, hüzünlü melodiler. La tutribu illa. Bakın yine la illa kalıbı kullanmış. Yine bir şeyi vurguluyoruz arkadaşlar. Bu tip ifadeleri Türkçe'ye çevirirken illa yerine sadece, yalnız, ancak ve ancak gibi bir ifade kullanarak baştaki fiili de olumlu çevireceğiz arkadaşlar. La tutribu illel insanel muteellim. Sadece elem duyan ya da mahzun insanlara hoş gelir. Li'enneha, çünkü o ritimler tuabbiru an ihsasihi. Onun hissiyatını, onun duygularını ifade eder. Ve kezalike, ve aynı şekilde el engamus saidetu, mutlu ya da eğlenceli ritimler, vel mufrihatu, sevinçli, eğlenceli ritimler, la tutribu illel insanel mesrur. Bakın yine la illa kalıbını gördük. İlla yerine ne diyorduk? Sadece, ancak, yalnızca ve baştaki cümleyi olumlu bir şekilde Türkçe'ye aktarıyorduk. Bu ritimlerde sadece mutlu insanın hoşuna gider. Etrabe yutribu, eğlendirmek, coşturmak, hoşuna gitmek, bu ve benzeri anlamlara geliyor. İnneha nidaul kalb ve eninur ruh ve savtul meşair. İnneha, o yani musiki, halk musikisi, nidaul kalb, kalbin sesidir, çağrısıdır. Ve eninur ruh, ruhun feryadıdır. Enin inlemek, feryat etmek anlamında. Ve savtul meşair, ve duyguların sesidir. Evet kıymetli arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki metin dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.